Evet çocuklar, spor başlasın. Bileklerle başlıyorum. Parmakları birbirine geçirdim. Bilekleri döndürmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Omuzlarımı çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Eller belde. Kalçayı çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Eller dizlerde, ayaklar kapalı. Daire çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayaklarımı biraz açıyorum. İçten dışa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Yerimde sayıyorum. Yavaş yavaş hem kollar hem ayaklar hareket ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dizimi yukarı çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Topuklar arkada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Şimdi diz yukarı kalkarken yumruklarımı da kullanarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Aç kapa yapacağım. Ellerim her defasında yukarıda birleşip tekrar yanıma gelecek. Bir sağ ayak sonra yerine. Bir sol ayak yerine. Ellerimin hareketi sabit, ayağımın bir hareketi değişiyor. Bir sağ, bir sol. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Şimdi adımlarım yana, sağa ve sola gidecek. Yumruklarımı karşıya uzatacağım. Şöyle başlayalım. İlk önce sağa iki adım atacağım. Önce sağ, sonra sol yumruk. Sonra tekrar yönümü değiştiriyorum. Geldiğim noktaya geri dönüyorum. Bir sağ yumruk, bir sol yumruk. Bir sağ yumruk, bir sol yumruk. 1, 2, 3, 4. Adımlarım küçük değil.
3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Derin nefes. Yerimizde koşarken her adımımızda önce içten ayaklarımıza dokunacağız. 1, 2, 3, 4. 4 kere bunu tamamlayınca bu sefer arkadan topuklarımıza değeceğiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arka. Ön. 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 Derin nefes. Ön. Dayan. Ön. Arka. Ön. Arka. Ön. Arka. Ön. Derin nefes. Şimdi son hareketlere geliyoruz. Ayaklarım kapalı, birbirine yakın. Ellerim de vücudumun üst kısmında şu şekilde duruyor. Aşağı sarkmıyor, bu önemli. Şimdi ben halıda bir nokta belirliyorum. Siz matın üstünde spor yapıyorsanız matın üstünde bir nokta belirleyin. Halının desenini gözüme kestiririm ve her adımda hep aynı noktaya basmaya çalışacağım. Diyelim ki sol ayakla başlıyorum. Sol ayağımı geniş bir adım atıyorum. O noktaya basıyorum ve tekrar yerine geliyor. Diğerinin yanına. Diğerine dokunması önemli. Her adımda tekrar buraya geri geleceğim. Ve bunu bir ritim eşliğinde hiç durmadan devam ettireceğiz. Tekrarlayacağız. Hazır. Yumruklar vücudumuzun üstünde. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Şimdi diğer ayakla. Yine ayaklar bitişik başlıyor harekete. Noktamı belirliyorum. Halının deseni benim destek sabit noktam olacak. Oraya basıp tekrar geri geleceğim. Hazır. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Şimdi elimizi de katıyoruz harekete. Her adımda bu sefer diyelim ki sol ayakla öne atacağım adımımı. Sol ayakla başlıyorum. Sol ayağım gittiğinde sol elimle karşıya uzatacağım. Sanki bir yere uzanıyormuş gibi. Ve tekrar ayağımı çektiğim zaman elimi de toplayacağım. 1, 2 şeklinde. Yine aynı ritimle hiç durmadan nefes nefese kalana kadar devam edeceğiz. Ellerimi hazırladım. Adımlarım hazır. Noktamı belirliyorum gözümle. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Şimdi ayak ve el değişiyoruz. Yani sağ ayak ve sağ el. Hazır. Derin nefes. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Derin nefes. Şimdi son bir hareket daha ilave ederek en zor halini yapıyoruz. Ondan sonra sporumuzu noktalıyoruz. Adımlar yine aynı şekilde sabit. Ben sol ayağımla başlıyorum. Yine sol elimle ve sol ayağımla hamlemi yaptım ve geriye geldim. Bir sonraki adımda sağ elim gidiyor. Her seferinde elim değişiyor fakat ayağım aynı. Bir deneyelim bakalım, karıştırmadan yapabilecek miyiz? Ellerim vücuduma yapışık durmak zorunda değil. Havada da durabilir ama yeter ki aşağı sarkıtmıyoruz. Hazır. Sol ayak sabit. Eller sürekli değişiyor. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Derin nefes. Şimdi ayak ve el değişiyoruz. Ayağım sağ, sağ ayak sabit olarak öne arkaya gidiyor. Ellerim değişiyor. Hazır. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Derin nefes. Ve kolumu yavaşça yana doğru aldım. Omzumu esnetiyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer kol. 1, 2, 3, 4. Güzel. Ayaklarım Arada hafif bir boşluk olabilir. Kalça mesafesinde açıyorum. Dizlerim çok hafif kırık ve avuçlarımın içini yere değdirmeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi dizlerimi gererek devam ediyorum. Parmaklarımın ucuna değdim. 1, 2, 3, 4. Sol ayağımı bir adım öne aldım ve parmak ucum havada. Parmaklarımdan yakaladım. Çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Ayak değiştir. Parmak ucum havada. Parmaklarımdan yakaladım. Diğer elimle dizime baskı yapıyor ve kırılmasına engel oluyor. 1, 2, 3, 4. Güzel. Süperdiniz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.